Resulina Muhammedin salavat. Şey için değil ama bu ders 7 yaşından 70 yaşındaki herkesi kapsıyor. Zaten Risale-i Nur'un dersi öyledir. Yani mesela bu derste diyebilir mi ki Risale-i dersinde ya beni alakadar etmiyor veya etmedi denemez. Onun için alim de, cahil de, kadın da, erkek de, küçük de, büyük de herkesi alakadar ediyor. Mesela okuyacağım mevzu. Risale'den yaptığım toplama ve dengelemek kendini. Dengelemek. Geçen burada yaptığım şeydi. Ölüm korkusu. Diyebilir mi ki beni hiç alakadar etmiyor? Şimdi ben ilk önce şeyle başlıyorum. Ruhun cehennemi, ruhun cenneti. Madde madde sayacağım. Ya nerede bulacaksın bu kadar? Hemen iki dakikada bu malzeme. Ruhun cenneti. Cehennemin kaç tabakası var? Cehennemin.
7.
7. Cennetin?
8.
8. Bir tane fazla. Cennetin 8 tabakası var. Kaç yaşındasın?
12.
12. 11 yok değil mi? Ha Salih 10.
Yok.
Kaç?
Yok abi.
10, 12 mi sende? 11 yok mu? Var mı 11? Yok. Demek ki en küçüğünüz 10, 12. Cennetin 8 tabakası var. Üstün olduğu için. Cehennem düşük olduğu için 7 tabaka. Bak şimdi. Cehennemin, ruhun cehennemi ve cehennemi atan zeminler. Ruhu cehenneme atanlar. Şöyle diyeyim. Her bir mana, her bir ayet küllidir. Her asırda efradı bulunur. Öyle miydi? 268'de nasıl geçiyordu? Şualarda. Her bir mana nasıldı o? Her bir mana küllidir. 264 64 müydü? Neredeydi o? Her bir mana külli, her bir mana küllidir. Her bir asırda efradı bulunur. Neyse onu buluruz şimdi, onu aramayayım. Böyle. Adem Aleyhisselam'ın cennetten ihracı var. Cennetten çıkarıldı, indirildi. Şimdi o hakikatin bir parçasını burada okuyacağım da ve ona benziyor. Bizim de dünyada cennetimiz var. Hangi şeyi yaparsak cennetimizden ihraç edilip cehenneme düşeriz.
Tamam. Hangi efendim şartlarla? Şu dursun. Bir, bak bir de okuyorum başlığını. Ruhun cehennemi, cehenneme atan zemin. Yani bir, cimrilik ve tamah. Ruhun cehenneminden bir tanesi. Yani şöyle düşün. Tencereyi getir diyelim, tencere. Bu içine cimrilik ve tamayı at. Yani armut suyu, şeftali suyu, kekik suyu, tamam mı? Yani meyve sularını, armut suyunu at. Kestane suyunu at. Nane suyunu at. Hani der gibi. 7 tane şey sayacağım. Bir, cimrilik ve tamah. Bu bir. Tencereye at. 2. Hırs. 3. Haset. 4. Riya. 5. Kibir. 6. Ucup. 7. Tulu emel. Tulu emel ne demek? Tulu emel. Evet. Bu.
Bitmeyen, bitmeyen arzular demek.
Aferin ya. Aferin. Yani ahirete taalluk eden istekleri dünyada istemek. Bitmeyen, tükenmeyen, dünyada olmayacak şeyleri aramak. Peki bu ruhun cehennemi. Bu ruhun cehennemi. Şimdi ruhun cennet zeminleri. Şimdi bu cehennemdi. Bu sebepler, bu 7 tane sebebin bir veya birkaçtan hangisini yaparsanız o nispetten cennetten düşüyorsunuz. Ruhun cenneti de şu. Hizmet. Hizmetin kendisi bana ücret olarak gösterildi diyor. Tamam. Yani hizmetle biz ücret almayacağız. Hizmetin kendisi ücrettir. Şöyle diyeyim. İnsanlar tabii yaşınız müsait değil tabii. Onun kadar farkında değilsiniz ama hafif duyuyorsunuz. İnsanlar cayır cayır yanıyor. Sıkıntı, buhran, bunalım, kavga, gürültü, sabırsız, taşkınlık, kavga, gürültüler böyle. Sabırsız neler var? Tamam mı? Bu ruhun cehennemini gösteriyor. Demek ki bir, ruhun cenneti hizmet. İki, sadakat. Niye sadakat? Sadakat istikameti doğurur. Bak elime bakın. Sadakat istikameti. Sadakat istikameti. İstikamet hidayeti. Hidayet ruhun cennetidir.
1. Hizmet. 2. Sadakat. 3. İhlas. Tamam, İhlas Allah için olmak. 4. Tefekkür. Allah'ı böyle aldığımız, okuduğumuz bilgileri düşünmek. Böyle hop seni cennetine koyar. Düşündüğün anda hop hadiselerden seni koparır. 5. Şefkat. 6. Fakr. Fakir. Yani fakir olmak böyle arabasız falan olmak değil. Allah'a karşı hiçbir şeyin olmadığını, her şey onun olduğunu, haksız temellük etmemek gerektiğini, yani mülkü sahiplenmemek gerektiğini, vücut benimdir değil, emanettir. Arsa, araba, bina hepsi emanettir. Böyle düşünmek fakirliktir ama çok zengindir. Tarlası var. Yani Allah'ın olduğunu bilmek. Sahiplenmemek. Nasıl anlaşılır öyle olduğunu? Onun yolunda kullanmak. Fakir olduğunu gösteriyor. 7. Acz. Aciz olduğunu. Yani Allah bizi korumasa, tutmasa bir an bile yaşayamayız. 8. Takva. Bir de düz okuyorum. Ruhun cennetinden bahsediyorum. 1. Hizmet. 2. Sadakat. 3. İhlas. 4. Tefekkür. 5. Şefkat. 6. Fakr. 7. Acz. 8. Takva. Bu ruhun cennetidir. Eğer biz bu cennette bunun oluşturduğu 8 tane sıfatın oluşturduğu bir cennet var. Ruh bunun içinde oh bu 8 tane. Cehennemi neydi? Cimrilik ve tamahkarlık. 1. Ruhu sıkıyor. 2. Hırs. 3. Haset. 4. Riya. 5. Kibir. 6. Ucup. Yaptığı ameline güvenmek. 7. Bitmez, bırak. Bitmez tükenmez arzular.